Evet arkadaşlar, Ergün Usta İşletme Müdürlüğümüzden yaklaşık bir ay önce emekli oldu. Biz Ergün Usta'nın çalışmalarından gayet memnunduk. Efendi, terbiyeli, devletini devletini düşünen e, bir çalışma ortamı yaşadık beraber. E, Bundan sonraki hayatında sağlıklı, mutlu, huzurlu bir yaşam diliyorum. Emekli olmaları bizim daireyi terk etmeleri anlamında değil. Her zaman yine kapımız açık. Her zaman yine bekliyoruz. Ee, ben kendi adıma ve işletme müdürlüğüm adına yapmış olduğu hizmetlerden dolayı teşekkür ederim. Ee, bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Ee, ben kendisine bir plaket takdim edeyim. Ali Akpınar'la da yaklaşık üç yıldır birlikte çalışıyoruz arkadaşlar. Ali Akpınar'dan da gerçekten memnunuz. Ormanlar, Orman Muhafaza Memurumuzu tayinini yaptık. Kırşehir, Kırıkkale İşletme Müdürlüğü'ne tayin oldu. Kırıkkale İşletme Müdürlüğü'nde de bundan sonra sık sık görüşürüz. İnşallah. Her zaman Kırıkkale İşletme Müdürlüğü'nde olmasına rağmen bizim yine kapımız açık. Ee, biz yaptığı çalışmalardan dolayı Kırşehir İşletme Müdürlüğü adına, şahsım ve İşletme Müdürlüğüm adına kendisine teşekkür ediyorum. Bundan sonraki hayatında sağlıklı, huzurlu, mutlu yıllar diliyorum. Ee, teş- şahsım ve İşletme Müdürlüğüm adına teşekkür ederim. Bundan sonraki hayatında başarılar dilerim. Biz kendisinden memnunduk. O da bizden memnun gitsin. Haklarını helal etsinler bütün arkadaşlar. Ee, bizden taraf da helal olsun. Yolu açık olsun. Kapımız her zaman açık. Evet arkadaşlar, Bahri Bey de gerçekten efendili kişiliğiyle benim kafamda hiz, e, yer etmiş birisi. E, kendisine yapmış olduğu çalışmalardan dolayı, hizmetlerden dolayı İşletme Müdürlüğüm şahsım adına teşekkür ederim. Bahri Bey'in biliyorsunuz emekli olduktan sonra bir yer açtı kendisine. Bundan sonra yani ben onu rahat bırakmam. Ara ara yine de yanına gider geliriz. Arıcılık işiyle uğraşıyor. Çok da güzel bir meslek. Yine tabiatla, doğayla iç içe. Ama biz şeye, özellikle Bahri Bey'e biz e, plaketini takdim etmek için biraz geç kaldık. O, o yönden hakkını helal etsin. Hakkını helal etsin. Bizden tarafta hakkımız helal olsun. Yolu izi açık olsun. Allah mutlu, mesut, huzurlu bir hayat versin inşallah.
Ben e, Yunus Usta'yla tabii doğal olarak belki çocuklarımdan daha fazla zaman geçirdim. Gerçekten öyle. Sabah bir çıkıyoruz, akşama kadar beraber dağda, taşta, arazide canımızı emanet ediyoruz. Yani Yunus Usta'da da gerçekten çok çok memnunum. Allah razı olsun. Tam bir devlet terbiyesiyle kendini yetiştirmiş.
Allah sizden razı olsun.
O yönüyle de çok memnunum. Onu da ifade edeyim yani. Gerçekten tam bir devlet terbiyesiyle hiçbir e, böyle e, aksi bir hareketini, aksi bir sözünü hiç duymadım. O yönüyle de çok memnunum. Aslında Yunus Usta buradaki diğer yeni giren arkadaşlara da örnek olacak, olabilecek birisi. Yani bizim eski işletme müdürlüğü personeli mantığıyla büyümüş, yetiştirmiş, kendini bugüne getirmiş bir arkadaş. Ee, ben o yönüyle de teşekkür ediyorum. Ee, yaklaşık üç sene yine beraber çalıştık. Kapımız açık her zaman. Emekli olması, emekli olmanız demez ki arkadaşlar, diyaloglarımızın devam etmemesi anlamında değil, yine diyaloglarımız devam edecek.
Aynen.
Hafta sonu da Yunus Usta'mın kızının burada nişanı vardı. Burada yaptık. Personelimiz öyle nişanınız, e, düğününüz, bir şeyiniz olursa arkadaşlar biz burada bahçemiz, her şeyimiz uygun. Yunus Usta'nınkini yaptık. Çok güzel olduğunu düşünüyorum ben. Yunus Usta da he, yani öyle bir şey olursa da arkadaşlar burası sizin işletmeniz.
Çok güzel oldu müdürüm. Allah razı olsun.
Emekli olsanız da olmasanız da bizim bura olduğu müddetçe her türlü konuda e, elimizden ne geliyorsa hepsini yapmaya ben hazırım. Diğer arkadaşlar, personelimiz de öyle. O birlik beraberlik ruhu burada var. O anlamda da ben herkesi gerçekten kutluyorum. Ee, bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Ee, sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllar diliyorum.